İmanı insan nasıl elde edebilir? İmanı elde ettiği zaman nasıl tutabilirsin? Demiş efendim.
Evet, imanı insan nasıl elde edebilir? Allah'ın ilk emri okudur. Mekke'de Allah on üç sene boyunca imanı anlattı. Ameli değil, imanı anlatıyor. Önce okumak gerekir. Allah adına okumak gerekir. Okurken eğer Allah adına okumazsa onu anlayamaz. Bir marifete sahip olmaz. Marifetullah'a sahip olmaz yani. Okurken Kur'an'ı okuma meselesi değildir. Kendini okuması gerekir. Allah'ın ilk emri okudur, ilk ayettir. Kendini okuması gerekir. Varlığı okuması gerekir, olayları, meseleleri okuması gerekir. Allah'ın ismine okuması gerekir ki Allah isimleriyle nasıl tecelli edip onu nasıl yarattığını, dolayısıyla nasıl yaptığını görmesi lazım, okuması lazım. Marifete sahip oldukça, bildikçe, anladıkça, okudukça yani o bilgisi muhabbete dönüşür, imana dönüşür. İnsan sevmediğini, tanımadığını sevemez. Tanıdıkça sever. Rabbini tanıdıkça sever. Tanıdıkça aşık olur. Tanıdıkça aşkından yok olur. Evet. Aşık olduysa iman etmiştir. Aşıklığı ne kadarsa imanı o kadardır. Ne kadar seviyor, ne, ne kadar aşık olmuşsa o kadar kurban edebilir. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi de ki namazım, salatım, ibadetlerim, kulluğum, kurbanım, verdiklerim, feda ettiklerim, hayatım ve ölümüm alemleri, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Böyle demeyene kadar iman etmiş olmuyor. Ne zaman bunu söyledi? Evet, gerçek bir marifete sahiptir ve gerçekten sevmiş, aşık olmuş, her şeyini kurban etmiş, daha doğrusu emaneti sahibine teslim etmiştir. Nasıl koruyacak? Evet, Resulullah Efendimiz buyurmuştu, iman bir nurdur. Allah onu kulunun kalbine indirir. Allah bu iman nurunu bir kalbe indirdiğinde o latif sahralar gibi genişler, Allah'ı sever. Allah'a aşık olur. Allah için sever.
Bu iman nurunun bir kalbe indiğinin alametidir. <clears throat> Bununla beraber o bu imanı kazandıktan sonra bu imanı kaybetmekten, ateşe düşmekten korkar gibi korkar. Evet, nasıl koruyacakmış? Korkması gerekiyormuş. Ateşe düşmekten korkar gibi korkması, korkması gerekiyor. Bu aşka, bu muhabbete sarılması gerekir. Sarılamıyorsa, onu kaybediyorsa o iman değildir. İman nuru kalbe inmemiştir. O sadece düşünmüştür, taşınmıştır, karar vermiştir. Evet, sevmiştir, kabul etmiştir. Ama iman nurunun kalbe inmesi başka bir şeydir. Korkar. Korkar ve ona sarılır. Allah'a olan muhabbetinin bir zerresini bütün dünyayı versen onu kabul etmez. Bir zerre muhabbeti vermeyi kabul etmez. O bilir. Allah bir zerre muhabbete, bir zerre imana cenneti verir. O biliyor bunu. Bunu tatmış. Allah'a yakınlığı tatmış. O biliyor ki Allah onu seviyor. Allah'ın sevgisi onun gönlünde tecelli etmiş. Allah'ın sevgisini kaybetmek istemez ve bunu kabullenmez. Ateşe düşmeyi tercih eder ama imanını kaybetmeyi göze alamaz. Evet.